Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlere yine ünvan videosu geliyor. Evet efendim, ilk videoya sekiz bin mi dokuz bin mi like ne geldi? Dünyanın en zor ünvanı diye çekmiştim. Videonun, o serinin ikinci videosu şu anda karşınızda. üç tane ünvan göstereceğim arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz gibi seri olarak devam edecek. beş bin like geldiği anda yeni video çekip kanala atacağım. Şimdi burada neler göstereceğim arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuzdur, belki yapmışsınızdır ama belki hem e, yapmayanlar vardı. Bildiğiniz gibi bu korona döneminde çok fazla insan oyuna başladı. Banlananlar oldu. Tekrar yeni hesap açanlar oldu. Onlar için bunları nasıl kolay alacağınızı göstereceğim efendim. İlki ne? Beğeni meraklısı. bin tane beğeni almamız gerekiyor. Belki böyle yedi yüzlerde sekiz yüzlerde kalmışsınızdır. Bir tane ünvanım olsun istiyorsunuzdur ve beğeni meraklısı güzel bir ünvandır. Ben bile e, kullandığım ünvanlardan bir tanesi. Bir, bunu göstereceğim arkadaşlar. İkincisi hangini göstereceğiz? Yukarıda gördüğünüz gibi silah uzmanı var arkadaşlar. Silah uzmanının nasıl kolay yapıldığını göstereceğim sizlere. İşte bunu tek bir maça giriyorsunuz. Platin kademe ve üzerinde olmanız lazım. Solo, duo, squad girebilirsiniz. Hiçbir kısıtlaması yok. Taarruz tüfeği, hafif makineli, keskin nişancı, pompalı, patlayıcı araçla birilerini öldürmemiz lazım. Yani bir maçta bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kill almamız gerekiyor. Buralardan en, en zorları hangisi arkadaşlar? Tabii ki araçla öldürmek, patlayıcıyla öldürmek zor. Keskin nişancı bulup bulamamak sıkıntımız var. Pompalıyı çok rahat yaparsınız. Hafif makineli ve taarruzu da kolay yaparsınız. Patlayıcı botları bombalayabiliriz. Araçla bot ezebiliriz veya kendinizi ghostlatıp yapabilirsiniz. Bu arada Discord'da da ben ünvan kasma odaları açıyorum. Eğer arkadaşlarınız yoksa Discord'a gelip oradan ünvan kasma odalarından girip bu ünvanlarınızı seri seri yapabilirsiniz efendim. Şimdi ikincisini de gösterdim. Üçüncüsü hangisi arkadaşlar? Çok güzel bir silah deseni var. Evo taktisini beş görevi var. Gördüğünüz gibi burada bunların zaten biri, ikisi, üçü, dördü de var. Buralarda galiba sandıkla B P falan veriyor. Tam emin değilim ama onları da oradan toplayabilirsiniz. iki yüz tane maç yap diyor. Evo alındı. iki yüz tane maç tamamla diyor. Ben yüz kırk üç tane yapmışım arkadaşlar. Şimdi bu deseni olmayanlar çok fazla vardır oyununda. E, bir ara zombi modu varken bunu herkes zombi moduna girip direkt ölüp yapıyordu. Ama zombi modu kalktı ve gelmesi iki üç ay daha sürecek zombi modu. O yüzden şu anda hem yeni başlayanlar için hem de yapmayan, tamamlamayan veya benim gibi böyle yüz kırklarda, yüz ellilerde illerde kaldıysanız, yüz ellilerde kaldıysanız ne yapıyorsunuz efendim? Hemen gösteriyorum. Takımınıza dört kişisiniz arkadaşlar. Bu görevi dört kişi yaparsanız he, bak iki görevi aynı anda yapıyorsunuz. Hem beğeni, beğeni meraklısı hem de Evo taktisyeni, ikisini aynı anda yapıyoruz arkadaşlar. Buradan moda tıklıyorsunuz. Buradan Evo ve ağır silah seçini, ağır silah seçip direkt oyuna başlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten hızlı giriyor. Yaklaşık bir ile bir buçuk dakika arası sürüyor. bin beğeniydi bildiğiniz gibi. bin beğeni için bir dakikada, bir buçuk dakikada üç beğeni geliyor arkadaşlar. Ee, bunu da hesaplarsak on beş dakikada otuz, yarım saatte altmış, saatte de yüz yirmi beğeni yapar. Yani bunu ard arda on saat yaparsanız veya her gün ikişer saat yaparsanız beş günde iki görevi birden bitirmiş oluyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hem Evo taktisyeni hem de beğeni meraklısını tek maçta yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi uçağımız buradan geçiyor. Ne yapacağız abi? Hemen direkt suya atlayacağız ve öleceğiz. Lobi atarsanız bu sayılmıyor. Veya inip bir yerden bomba da bulup kendinizi patlatabilirsiniz ama daha uzun sürüyor. O yüzden direkt biz suya atlayacağız ve boğulacağız arkadaşlar. Sonra maç bittiği zaman Birbirimize like atacağız. üç tane like'ımızı almış olacağız. Bir de Evo alanında da maç tamamlamış olacağız. iki tane ünvanı bu şekilde hızlı hızlı yapabilirsiniz. İlk videoda bildiğiniz gibi üç ünvanı aynı anda nasıl yapıldığını gösterdim. Şu anda da iki ünvanın nasıl aynı anda yapıldığını göstereceğim. Daha sonra da bir sonraki ünvanımıza bir tık zor olana geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada direkt dediğim gibi uçağın açılmasını bekleyin. Açıldığı gibi atlayın. Ne tarafa yakınsanız suya. İlla suya yakın bir yerden başlar uçak zaten böyle. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi bize ön taraftan başlayacak. Daha açılmadı çünkü. Şöyle açıldığı anda atladık arkadaşlar. Direkt çok kolay. Yaklaşık dediğim gibi uçağın kalkması, işte durup ölmeniz falan bir buçuk dakika sürüyor arkadaşlar. Süresini de hesapladım. Saatte eğer hızlı hızlı yaparsanız aradaki beklemelerle beraber dediğim gibi bir on beş dakikada yirmi şey otuz tane, e, yarım saatte altmış tane, saatte yüz yirmi tane. Aradaki beklemeleri falan filan geçersek de yüz tane yapabiliyorsunuz. Saatte yüz beğeni geliyor arkadaşlar. Ee, bir de e, dediğim gibi ayrıca de Evo taktiklerini yapıyorsunuz. Direkt suya atladık. Şu şekilde boğuluyoruz arkadaşlar hemen. Bütün takım arkadaşlarımız boğuluyor. Bu kısım bir otuz kırk saniye sürüyor. Arkadaşlar şu anda biz öldük. Aslan birazcık suya geç düştü. Oyunu buga girdi. Havada falan kaldı. O yüzden şimdi aslan da ölüyor. Gördüğünüz gibi hemen çat diye öldü. Şu anda ne yapıyoruz abi? Oyunumuz bizim için bitti. Hemen şuradan şöyle beğeni atıyorsunuz bütün takıma. Veya bir sonraki ekrandan da atabilirsiniz. Bakın şuradan beğenimizi attık. Buradan da beğenimizi attık takımımıza. Sonra hemen abi devam ede bastık. Lobiye döndük abi. Gördüğünüz gibi hemen kısacık bir sürede. Bakın bir dakika sürdü. Gördünüz mü? Bir dakikada maçı hallettik. Girmesi çıkması bir buçuk dakika sürüyor. E, dediğim gibi hesapladım ve Aslan geç kaldığı halde bir dakika sürdü arkadaşlar. Evet, hemen bir kontrolümüzü yapalım. Göreve basalım. Buradan başarımlara tıklayalım. Şuradan Evo taktiksini bulalım arkadaşlar. yüz kırk iki idi. Kaç? E, yüz kırk üçtü, kaç olmuş? yüz kırk dört olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı hızlı yapabilirsiniz. Ayrıca de dediğim gibi üç tane de beğeni geldi. Her bir buçuk dakikada üç beğeni kasıyorsunuz. İki görevi aynı anda yaptınız. Bunu hallettik. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Arkadaşlar beş bin like gelirse bir sonraki videoda göstereceklerim size üç tane. E, bunlar tekli ve platin kademede yapacağınız maçlar. Onlar zor oldukları için mesela beleş çorba e, gibi gö-, zor görevler oldukları için onları bir sonraki videoyu bıraktım. Çünkü onlar için de soloda plata kasmanız lazım. Onun için de taktikler göstereceğim. Şimdi gelelim bir sonrakine, e, bizim için silah uzmanı arkadaşlar. Silah uzmanı için ne yapıyoruz? Bir, birinci önlem, oyuna girip e, uzun haritaları Miramar'a ve e, Erangel'a girin. Bakın bunun tavsiyesini vereyim. Miramar ve Erangel'a girin. Çünkü e, daha fazla e, sürdüğü için oyun süresi daha kolay yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlarınız yoksa bizim çocuklar şu anda beni ghostlayacaklar. Aynı maça düşeceğiz. Gelip kendilerini bana öldürecekler. İşte zor olanları onları öldüreceğim. Bu tür bunları yapabilmek istiyorsanız eğer dediğim gibi benim Discord kanalıma girin. Kanal kurdum. Orada takımlaşıp birbirinizi ghostlayıp yapabilirsiniz. Veya rank düşmesi istemiyorsanız duo maçta da solo maçta da bunları yapabilirsiniz. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Ben kendimi ghostlatacağım ama ghostlatmadan da yapabilmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şu anda hemen maça geçiyoruz. üç, iki, bir, sıfır aynı anda bastık başladı. Büyük ihtimalle aynı maça düşeceğiz. Aynı maça düştükten sonra onlar gelecekler. Böyle işte bombayla olanları, arabayla olanları onları izleyeceğim ama bunların daha kolay taktikleri var. Onları da göstereceğim size. Çünkü bu kadar kalabalık belki Discord'da kullanmayanlar vardı. Discord'da gelmeyenler vardı. Gelirseniz rahat rahat yaparsınız orada. Merak etmeyin. Arkadaş bulursunuz kendinize. Efendim şimdi maça girdik. Erangel haritasında biz buz modunu kaldırdık ki daha fazla bot gelsin. Adamlarla uğraşmayalım. Ne yapıyoruz efendim? Eğer böyle kendinizi ghostlatacak arkadaşlarınız varsa herhangi bir yere atlayıp bu görevi yapabilirsiniz. Ama biz ne yapacağız? Pochinki'nin arka tarafında rank kasma videosunu izleyen arkadaşlar hatırlarlar. Buralarda bildiğiniz gibi çok fazla bot gelen ve güzel loot yapabileceğimiz yerler vardı. Şimdi Aslan buradan yol tarafına inip araba bulacak. Çünkü benim arabayla adam ezmem lazım. Ben de evlere doğru gideceğim. Evde evden bomba, sniper falan bulmaya çalışacağım. Sniper bir tık zorlayabilir ama bizi ghostlayan arkadaşlarımız vardı hatırlarsanız. Onlar da aynı şekilde gidip bana sniper bulacaklar. Sniper çünkü bulunması zor bir silah oyunda. E, mutlaka sniper'ı e, oyun başında bulmaya çalışın arkadaşlar. Botları özellikle öldürmeyin gelirse size. E, fazla bir bot yoksa dediğim gibi bekleyin ki sniper bulduktan sonra öldürürsünüz. Araba zor, bomba zor, sniper zor. Diğerleri kolay zaten. altı tane kill almamız lazım toplamda. O yüzden benim size tavsiyem, eğer böyle kendinizi ghostlatamıyorsanız, işte bot öldürerek yapacaksanız şu evlerin oraya uçak yakın geçerse eğer en az bir üç tane, dört tane, yedi tane, sekiz tane bot geliyor. Biz iki kişi olduğumuz için az bot gelecektir. Ama buraya kalabalık inildiği zaman fazla botlar geliyor arkadaşlar, merak etmeyin. Efendim şuraya doğru iniyoruz evlere. Hemen hızlıca bir loot'umuzu yapacağız. Şöyle orada bir keleş gördüm. A R'miz okeydir. Şöyle çocuklar da bizim sniper ve bomba arıyorlar şu anda. Dediğim gibi bunları eğer, bakın bombayı da buldum ben. Eğer böyle şeyse arkadaşlar, yani takım arkadaşlarınız yoksa, tamam shotgun da buldum ben. Çok güzel. Tabanca var. Tabanca yoktu zaten. Şimdi arbalet de yoktu. Arbalet almamıza gerek yok.
Malzemeler bende.
Tamam, aslan bomba bulmuş. Bomba getirecek. Şu botu bir arabayla ezersem. Hop. Tamam, çok güzel. Şimdi bir tane daha bot geldi gördüğünüz gibi. Lan kilimi çalma sakın. Ağza tükürürüm ha. Tamam. İlk leşimi aldım. Aslan şimdi bomba getiriyor bana arkadaşlar. Bakın dediğim gibi iki kişi indi, bir kişi indiğim için ikinci bot geldi. Arkadaşlar şimdi ghost atan çocuğun yanına geldim. Aşağıda bildiğiniz gibi iki tane bot geldi ama diğer bot e, birazcık manyak çıktığı için onu bombalayamadı. Şimdi çocuklardan birini kulübeye soktum. Gördüğünüz gibi bizi ghostlayanlardan. Şöyle hemen bir bombasını attım abi onun. Şimdi bir tane bombayla öldürümüz vardı. Arabayı okeylettik zaten. Bu gelen bizden mi lan? Heh. Tamam şöyle Lalex'i bombalayalım abi. Bitirelim direkt hiç risk almadan. Şöyle Lalex Bey orada bir uçsun. Şimdi bombalayı da okey, okeyledik. İkinci killimizi aldık. Ee, buradan hemen şey alayım abi ben. Shotgun'la Şöyle Legends'ı bitireyim. Shotgun görevini de yaptık. Sniper'ı alalım. Sniper görevimizi de halledelim hemen hızlıca. Şöyle sniper'ı aldık. Tamam. Sniper'ı da şöyle bir halledelim. Hop. Sniper görevini de hallettik arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? Hafif makineli ve A R kaldı. Hafif makineli yapacağım. O yüzden bir hafif makineli lazım. Hemen bir lootlara bakalım. beş olacak. Ha, biz onunla öldüreceğiz. Şöyle. Tamam, biz onunla da öldük. Hafif makineliyi de öldürdük arkadaşlar. beş killimiz oldu. Şimdi sadece A R kaldı. A R için de bir lootumuzu yapalım hemen. Gidelim. Aha araba. Arkadaşlar şöyle biri geldi buraya. İki kişiler. Vurabilirsek eğer. Tamam, güzel. Ceren'i vurdum. Ceren'cim kusura bakma. Tamam, şöyle Ceren'i de bitirdim arkadaşlar. altı kilim oldu. Ceren bizden değildi bu arada. Bu da yazık oldu. Rank kasıyorlardı büyük ihtimalle çünkü. Aha. Aga be. Üzdü bu. Ee, Aslan bayağı bir headshot'ı var çocuğun. Şöyle diğeri kulübe içerisinde arkadaşlar. Pandacık da gitti. Aga be. Şuradan geriye doğru lobimize dönelim. Sağ taraftan da gördüğünüz gibi silah uzmanı görevini bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Kendinizi ghost atırsanız yirmi dakikada yapabiliyorsunuz. Ghost atamazsanız da ya dediğim gibi bot gelen mekanlara atlayarak orada böyle bombayla olanı işte e, arabayla ezmeleri orada yapıp daha sonra sniper'la, shotgun'la, hafif makineyle olanları da dışarılarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu görevleri hızlı yapmak istiyorsanız mutlaka Discord'a gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.